Türk dünyasının ilk işbirliği teşkilatı TÜRKSOY, 1993'te Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Türkiye arasında imzalanan anlaşmayla kurulmuştur. Teşkilata daha sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Moldova'ya bağlı Gagavuz Yeri, Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan, Başkurdistan, Altay, Saha, Tıva ve Hakas Cumhuriyetleri gözlemci üye olarak katılmışlardır. TÜRKSOY, üye ülkelerinin devlet başkanlarının himayelerinde sürdürdüğü çalışmalarıyla eşsiz Türk kültürünü korumak, kadim değerlerini ortaya çıkarmak ve gelecek nesillere aktarmayı amaçlamaktadır. Her yıl Türk Cumhuriyetlerinin Kültür Bakanlarını daimi konsey toplantıları vesilesiyle bir araya getiren TÜRKSOY, konsey üyelerince belirlenen program dahilinde ressamlar buluşmaları, opera günleri, film festivalleri gibi sanatçı odaklı etkinliklerinin yanı sıra anma etkinlikleri, bilim, kültür ve sanat odaklı mesleki buluşmalar ve Nevruz kutlamaları gibi özel etkinliklerle Türk dünyası kültür ve sanat hayatına renk katmakta, bilim insanları ve sanatçılara tecrübe alışverişi için imkan sağlamaktadır. TÜRKSOY'un hayata geçirdiği Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulaması, son yıllarda Türk dünyasındaki en büyük kültürel hareketlilik kaynağı olarak dikkati çekmektedir. Şehirlerimiz medeniyetimizin aynasıdır fikrinden hareketle başlatılan Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulaması sayesinde kadim şehirlerimiz bu anlamlı unvanla kendilerini yeniden tanımlayarak gelişimlerini sürdürürken, kültür başkentlerimiz arasındaki etkileşim gün be gün artmaktadır. Türk halklarının ortak geçmişini, dil, edebiyat, kültür ve sanatını bir bütün halinde ele alan pek çok bilimsel çalışmaya da imza atan TÜRKSOY, yıl boyu farklı lehçe ve dillerde okuyucularla buluşturduğu eserlerle Türk dünyasının mümtaz şahsiyetlerinin bırakmış oldukları kültürel mirası gelecek nesillere aktarmaya devam etmektedir. TÜRKSOY'un Ankara'daki Genel Sekreterlik Merkezi, Türk dünyası kültür insanları ve sanatçılarının buluşma noktasıdır. Türk dünyası kültür ve sanatının kalbi TÜRKSOY'da atmaktadır.